Ne oldu? Birazdan abini çağıracağım. Seni şikayet edeceğim Pati. Seni şikayet edeceğim Pati. Neden istiyorsun abinin oyuncaklarını? Evet, abini çağıracağım. Sen niye abinin oyuncaklarını alıyorsun? Ha? Gel vereyim, gel peki. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Pati ile oyun oynamaya çalışıyoruz. Ama Pati abisinin oyuncaklarını da almaya çalışıyor. Ama onun oyuncakları belli. Asla abisi ona oyuncaklarını vermiyor. Neden biliyor musunuz? Çok kemiriyor, ısırıyor, evet. Yırtıyor, pırtıyor. Hatta bakın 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 orada ne yapıyor? Gördünüz mü? Abisinin çam ağacını. Bakın yiyor. Abisi ne yapıyor? <laughs> Abisi de orada sürüne sürüne buraya geliyor. Mert ne yapıyorsun? Mert senin oyuncaklarını istiyor Pati. Ne yapsak acaba? Eski oyuncaklarını kardeşine verir misin?
Ben... Evet, çünkü artık büyüdüm.
Hmm, eski oyuncaklarını bence.
Mesela arkadaşlar küçükken bunun içine kuyu üzüm atmıştım, bir daha çıkartamamıştım.
Hmm. Aa Mert bak. Bak ağacını almış, nasıl da ısırıyor. Kopartmak üzere.
O yüzden buradaydım oradandı.
Hayır. Hayır Pati. Bunu veremeyiz Pati sana.
Evet Pati.
Hem genzine kaçar. Hem de sen çok yayamazsın.
Hem de
Acaba şu küçük şeyi mi versek?
küçük şeyi midesine yutay.
Hmm, evet, küçük çocuklardan uzak tutmak lazım. Küçük cisimleri değil mi Mert? Şunu da mı veremeyiz? Bu çok da küçük değil aslında.
Evet, bu da
Neydi bunun adı?
altın kayon.
Altın kaya.
Ama arkadaşlar kayonun suyasında asyan kükyemesi vardı, bunda yok. Neden söyleyeyim mi?
Neden Mert?
Çünkü altından görünmez asyan kükyemesi var.
Tamam ama bak kardeşin nasıl da ağlıyor, istiyor. Al peki. Al. Ama çok kırma, böyle ısırma. Olur mu güzel güzel oyna.
Bak büyük bir şey iyi oynasın.
Tamam, peluş ver.
Ay bunu oyna.
Ay tam da kendisi gibi peluş peluş.
Arkadaşlar bu patinin onlar biliyor musunuz?
Evet, bu Pati'nin e, su aygırı. Küçük mor su aygırı değil mi?
Pati yırtsan onu, ay bunu oyna.
Pati ne yapıyorsun? Çocuklar bakın birazdan burada kavga çıkacak. Bakın ben size demiştim.
Bunu mu istiyorsun? Ay.
Birazdan burada kavga çıkacak. İki kardeş hiç anlaşamıyorlar.
Hangisini istiyorsun? Bunu mu?
Siz de abinizle ablanızla böyle anlaşamıyor musunuz?
Mert niye atıyorsun?
Ay.
Niye atıyorsun Mert?
İstediğin kadar hepsi oyna. İstediğin kadar.
Vermeye mi karar verdin?
Evet yazdım.
Ama o ağzına bir şey koydu ve oraya gitti. Aa, küçük cisim almış. Yavrumuz küçük cisim almış ağzına. Bakar mısın bunun adı neydi acaba? Ben bunun...
Usan, usan baykuş.
Baykuş mu bu?
Hayır, usan tavuk.
Pati bunu veremeyiz.
Usan tavuk.
Ay neyse ne canım. Bunu veremeyiz Pati.
Aa, abi Pati, Pati o kız onlar, kız onlar.
Bunu asla hayır alamaz, hayır. Olsun, olsun canım, oynasın. Ama bunu alamazsın Pati. Hayır, ısrar etme Pati. Israr etme lütfen Pati.
Aa!
Aa, ısırdın beni Pati. Oh, <laughs> burada bir kaza oldu. Oyuncakları ayıralım. Kardeşine bazılarını verelim dedik ama bu kardeş gördüğünüz gibi yaramaz bir kardeş çıktı. Aa, ben bunu hatırlıyorum. Bunun devamı da vardı. Kaplanı var, tilkisi var, zürafası var değil mi? Hatta bunun burası Mert bak bozulmuş.
Niye öyle söylüyorsun?
Bak ses çıkarmıyor artık.
Neden söyleyeyim? Çünkü Kuzey abim bunu banyoya soktu.
Oo, sesi bozulmuş. Aa!
Sen soktun. Evet doğru.
Abi de geldi. Ekip tamamlanıyor. Mert bak nasıl yapmış. Canlı canlı gösteriyorum. Bakın bakın nasıl ısırmış.
Arkadaşlar bir şey Arkadaşlar bir şey olmaz yenisini arayış ya.
Nasıl ısırmış. Öyle mi ya?
Ama aklıma iyi bir fikir geldi.
Bakın. Bunu hatırlayanınız var mı?
Evet.
Bu Çınar'dan gelmişti.
Ama arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum.
Aa! Söylemeden önce ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ak
Bunu al. Çünkü Pati balonları yutabiliyor.
evet. Bir de arkadaşlar size bir şey soracağım.
Aa, söyle bize bir şey.
Aklıma iyi bir fikir geldi. Bu on dakikayı bu yanın içinde yıkayayım.
Yıkama fikri. Aa, güzel fikir. Bakalım abinin aklında başka bir fikir var mı?
Tamam, götürüyorum yıkamaya.
Arkadaşlar, Mater'ın, Mater'ın oyuncaklarından, Şimşek McQueen'in oyuncaklarından, arkadaşlarından biri.
Arkadaşlar bu bu şey şey
Hı.
bu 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 şey filmler.
Şimşek McQueen filminden.
Poli, hayır, Poli filminden.
Poli filminden mi?
Evet.
Aa, karıştırmış olabilirim ben.
Bir de arkadaşlar o o anneannemden kaymadı benden.
Kolunu çevreledik mi? Aa, <laughs> çok güzel oldu. Ay, az önce ben böyle bir şey düşünmüştüm biliyor musunuz? Bence çok suyu açma. Kollarını da şey yap istersen Kuzey.
Isyanmış ya.
Çemreli. Hı hı. Bakın.
Uf. Soğuk suyu mı?
Ay çok soğuk su koymuşsun abisi.
Soğuk suyu.
Neden bu kadar soğuk su koydun? Keşke sıcak koysaydın.
Sıcak.
Bakın. Aa, bu yüzüyor bak bak.
Arkadaşlar abim sıcak koysaydı ondaki hem kıpkırmızıydı.
Evet. Ay şu çok tatlı. Küçük dinozor. Ama bunun bir ismi var, ben bilmiyorum.
E, arkadaşlar at kafasının Roblox kanalında duydum ki kuşlar dinozormuş.
Kuzey sen bilirsin bunun ismini. Ay ben de hiç öyle bir şey duymamıştım. Kuşlar dinozor olabilir mi acaba Kuzey?
At kafasının kanalında gördüm at kafasını.
Olamaz değil mi? Şunun güzelliğine bak Pati.
Örümcek suları yapma.
Aa, Pati ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Aa, Pati ısırmış bunu.
Aferin, bütün ondaki yapıyorsun.
Okus pokus çubuğunu ısırmış bu yayamaz.
Arkadaşlar ben suyu içeyim mi?
Aa, ay imdat! İmdat, yardım eden yok mu? Köpeğim okus pokus çubuğumu ısırdı ve mahvetti. Çocuklar. Ay bakar mısınız şu suya? Ay çocuk olsam da ben de oynasam ne kadar severdim köpürcük yapmaya. Bayılırdım köpürcük yapmaya. Aa, içine siyah bir sim gibi bir şey düşmüş. Slime parçası. Hmm, buna slime da çok güzel olurdu. Ay arkadaşlar, ben slime'ları çıkartmak istiyorum ve dayanamayacağım. Ama Mert'e onları yıkaması için şahane kalpli bir sabun vermeyi planlıyorum.
Aa, bu mu?
Bakalım. Hmm, mis gibi kokuyor bak. Kokla.
Of.
Bebek sabunu, oyuncak sabunu.
Bebe.
Gördünüz mü?
Bunu bu sabun değil.
Şimdi mis gibi kokacak onlar. O sabun bak, elini köpürt. Köpürt elini. Böyle sür.
Oh.
Bak gördün mü köpürüyor bak bak bak.
Ama uzak yerimde tutmuyor.
Ama biraz böyle koyman lazım köpürtmek için. Bak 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 bak.
Tamam verin.
Gördün mü bak. Bak benim elim köpürcük olmaya başladı bile. Bak gördün mü ne güzel köpürcükler.
E yıkanmıyor ya.
Çocuk olup da köpürcük sevmeyen var mıdır acaba? E çocuklar.
O anne köpüğünü koymaya başladı.
Aa, <laughs> çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Ama suyu ısıtayım birazcık.
Suyu ısıtalım mı?
Evet.
Biraz üşüdü mü ellerin? Oo, çok güzel oldu çocuklar.
Ama sabundan birazcık siniyor.
Köpürcük köpürcük oldu.
Sabun, sabun kayboldu içinde.
Evet çocuklar, bu suda bence bir sürü ama bir sürü araba, oyuncak yıkayabiliriz. Ama Pati orada oyuncak bekliyor. Mert, Mert bir bakar mısın bana? Bir şey söyleyeceğim sana. Mert'ciğim bir bakar mısın? Mert içeriden şey getireyim mi? Küçük minik sevimli, çok sevimli oyuncaklarından getirmemi ister misin?
Evet.
Tamam o zaman.
Evet, ben bunu Mert'e götüreceğim. Bu oyuncakların hepsini tam tamına yıkayacak. Şimdi Pati bunları yemeden, ısırmadan yıkayalım biz bunları. Aa Mert, bunun kolları kopmuş. Oo, bak bir tane daha dinozor buldum. Çok güzel.
Arkadaşlar Pati bunun ağzını koparttı.
Evet, al yıka bakalım. Evet.
Ay düştü.
Hmm, oo, ne kadar çok oyuncak var burada yıkanacak.
Arkadaşlar ben, arkadaşlar ben gidiyorum başka bir şey bulmaya.
Hadi sen bul. Ben de bu oyuncakları şöyle buraya koyayım. Mert geldiğinde sürpriz yapmış oluruz. Bakın bakın ne güzel oldu. Görüyor musunuz şu güzel fıstık sabunu? Oh, mis gibi de koktu. Bakın pembesi, turuncusu, lilası, kırmızısı, her rengi var bunların. Bakalım başka ne bulabiliriz? Mert'in seveceği, en çok sevdiği oyuncaklarından Ben Ten. Oo, bu Ben Ten'in kolu kopmuş. Mert'e gelince soralım bakalım. Niye bunun kolu kopmuş? Bakın ne kadar tatlı.
Arkadaşlar bir şey buldum.
Oo! Ne buldun?
Onlar o sabunu daha da köpürteyim.
Sabunu mu? Bak burada sabun. Gördün mü? Aa, bunun adını unuttum ama bu da yıkanabilir.
O mix.
Efendim?
Onun bu mix ama filmi de var.
Max. Max. Evet çocuklar, ben şimdi burada. Oo, çok tehlikeli görünüyor bu.
Arkadaşlar o Final Fantasy dört oyunundan bir yedi.
Five Nights Freddy dört oyunundan Freddy'nin ta kendisi ama ama bunun kolları kopmuş.
Ama o bonus.
Keşke olsaymış.
Pati koparttı.
Aa, Pati ne kadar yayamazsın. Abinin bütün oyuncaklarını kopartıyorsun. Nana Pati, nana. Abin haklıymış sana vermemekte. Bak bunun da patağını kopartmış. Mert, bunu da Pati yaptı.
Hayır arkadaşlar.
Kendi mi koptu?
Kule abimle tartıştık tartıştık. Onun ayağına iğne çektim kıydı.
Oo, anladım. Aa, bir tane daha Freddy oyuncağı.
O, o bir de Freddy filminden Foxy.
Foxy, çengel kolu var bunun.
Ama o bonus Foxy.
Bonus Foxy. Ama kolu kopmuş bunun da. O kadar kıymetli ki Mert'in bu oyuncakları kırıklarını bile atmıyor arkadaşlar. Özellikle bu serinin, değil mi Mert?
Değil mi? Bunların adı neydi?
Evet, bonus yay.
Bonuslar.
Ama ama arkadaşlar bizim Mert Mert Arka Park'ta gitti videosu videomuz var. Onlardan birisinde bir kıza abim dedi ki bonus fiyediyer de var dedi.
Aa, bonus Freddy'ler.
Gerçek gerçek fiyediyerin abiyi dedi ve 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 patronları dedi.
Evet. Mert bu çok güzel. Mert bu konuya dön bence. Bu konu daha eğlenceli.
Mega fi Mega Fiyet'te Fiyedi bonus yayın kıyayı.
Mert bak.
Evet, görüyorum.
Ne bu?
Yet kedisi ben takmıyorum.
Red kedisi.
Ve onu da onda yıkayayım.
Aa, bunu da yıka. Aa, resmen burada Freddy'lerin mezarlığı mı var Mert?
O da hayır.
Bu ne?
Bu final, bu bonus final Fiyedi.
Bu da bu da bonus finance ama Freddy'nin arkadaşlarından değil mi bu da?
Bu bonus yayın arkadaş yayından.
Oo, iskeletmiş bu.
Ama dizisi Fiyedi yayın arkadaşlarından.
Evet ama bunun da kolu kopmuş Mert. Al bakalım, al bakalım.
Kopmamız kopmamız. Bunun kolyayı böyleydi.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, bu da, burada bir asker var.
Bu da asker olmamız. Bir de bunun geçenki benim sümüğünde ayağım kıyı, ayağı kıyılmıştı ve yenisini aldı babamla.
Arkadaşlar burada bir sürü oyuncak var. Bakın Ben on serisinden yine bu var.
Evet.
Ben ten'in kendisi var. Ve, ve bir sürü bir sürü kolu kopmuş çıkmış bir tane Lego oyuncağı var.
O da yayısı benden. Bir de o abimin Lego oyunu.
Hmm. Bu neydi Mert? Bu da küçük bir dinozor.
E, onu İstanbul'daydık.
Evet, burada küçük bir dinozor daha.
Bununla da.
Burada bir tane köpekçik. Karakter tabii ki bu. Bunun adını unuttum ama Mert bunun adını biliyordur.
Onun, onun adı Süpermen köpek.
Süpermen köpek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok fazla, çok fazla oyuncak var.
Arkadaşlar yavaş yavaş köpüğü, köpüyor.
Evet. Çocuklar sizi çok seviyoruz ama bizim banyo keyfimiz daha bitmedi. Daha çok oyuncak yıkayacağız. Ve şu karşınızda gördüğünüz havuzun içini sıcak suyla dolduracağız değil mi? Kendinize çok iyi bakın. Funny Family T V'de kalın. Hoşça kalın. Mert bay bay. Bize bakarak bay bay yapar mısın?
Bay bay. Bay bay.
Bay bay.